Sahne İstanbul'a hoş geldiniz. Bugün keyifli bir izlence ile sizlerle birlikte olacağız. Zorlu Center Performans Sanatları Merkezi'ndeyiz. Biraz sonra Kibritçi Kız müzikali bizlerle birlikte olacak. Lütfen çocuklarınızı da ekran başına alın. Çünkü büyük küçük herkese hitap eden çok güzel bir müzikal. Ee, izlemenizi tavsiye ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Hiç vakit kaybetmeden başlıyoruz.
Kibritçi Kız sanat meydanına çok geç ulaştı. Çünkü okuldaki yeni yıl kutlaması hayli uzamıştı.
Sanat meydanındaki bütün dükkanlar kapanmıştı. Yalnız Bencil Dev restoran açık kalmıştı.
Meydandaki dostlarından kimse kalmamıştı. Herkes çoktan evine ulaşmıştı.
Sanat meydanında hala kibrit satmaya çalışıyordu. Yılbaşı ağacı almadan evine dönmek istemiyordu.
Çakar çakmak ateş alan, alevi kocaman çıkan, güzel kokular saçan bitmez kibritlerim var. Güzel kokular saçan bitmez kibritlerim var. Olacak. Mutlu yıllar hanımefendi, kibrit alır mısınız?
Ay yok, istemem. Nedir bu çektiğimiz sokak çocuklarından?
Çakar çakmak ateş alan, alevi kocaman çıkan, güzel kokular saçan bitmez kibritlerim var. Mutlu yıllar hanımefendi, kibrit alır mısınız?
Acelem var, balo yetişmeliyim.
Peki efendim, mutlu yıllar diliyorum size. Çakar çakmak ateş alan, alevi kocaman çıkan, mutlu yıllar hanımefendi, kibrit alır mısınız?
Ay, olur tatlım, ver bakalım bir tane. Yalnız biraz acele et çünkü nişanlımla buluşacağım yeni yıl yemeğinde.
Buyurun efendim, iki kron.
Al bakalım.
Teşekkür ediyorum, mutlu yıllar diliyorum size.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.